Yepyeni bir günden herkese selamlar. Ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir minik hazırlanıldı. Şimdi dışarıya çıkacağım. Sizi de yanımda getiriyorum. Şimdi kuyumcuya geldik. Eylül'ün kulaklarını deldirdik.
Hiç acımadı. Hiç.
Ben de burada ikincim vardı. Kapanmıştı. Orayı tekrar deldirdim.
Hep pebiş pebiş. Pebiş pebiş.
AVM'ye geldik.
Göstersene.
Gösterdim yani. Birazcık gezelim dedik.
Bye bye. Küçücük, küçücük, küçücük.
O sana göre değil çünkü bebeklere göre.
Anne ben bebek değilim ki Allah aşkına ben neden gidebilirim? Ne var?
<laughs>
Ay başım döndü.
Tantuni yemeğe geldik. Gürkan yoğurtlu söyledim.
Ben her zaman
<laughs> Evet, ben sade.
Ne zaman diyor?
Şimdi eve geldik. Üzerimi değiştirdim. Çamaşırlarım var. Bir onları katlayacağım. Ama öncesinde küçük bir şey söyleyeceğim. Şimdi gider gitmez özel dersim başlayacak. Onun için şöyle bir tane kitap aldım. 11. sınıfa geçti öğrencim. Diğer başka alacak olanlar olur mu bilmiyorum ama şu anlık bir tane kesim var. Bunu aldım. Bunu almamdaki sebebi söyleyeceğim. Belki YKS'ye hazırlanan ya da ara sınıf olanlar vardır. Hani bu kitaptan memnunum. Sonuç yayınlarından. Nedeni söyleyeyim. Şöyle bırakıp konuşsam daha iyi olacak. Hatta şeyi koyayım. Bir yandan çamaşırları katlayayım, bir yandan da sebebini söyleyeyim. Şöyle, eğer ki YKS'ye hazırlanan tanıdığınız varsa kitabı neden sevdiğimi söyleyeyim. Kitapta önce bilgi veriyor. Bilgiden sonra örneğini soruyor, örneğini çözüyor. Daha sonra da sorusunu soruyor. En sonunda artık konu bitiminde de konu testleri oluyor ve hatta çıkmış sorular bir de yeni nesil sorular oluyor. O yönden çok beğendim. 9, 10. 11. sınıfın hepsini gördüm ama 12. sınıf kitabına bakmadım, incelemedim. Henüz onu bilmiyorum. Çünkü 12. sınıf yani YKS olarak başka bir kitaptan çalıştım. Şöyle genel olarak YKS'ye eğer hazırlanan tanıdıklarınız varsa ya da hazırlanıyorsanız yapacağınız ilk şey düzenli kitap okumak olacaktır. Çünkü düzenli kitap okumadığınız takdirde hiçbir şekilde matematikten ilerleme sağlayamayacaksınız. Sebebi ise şu. Şu anki sorular daha çok okuduğunu anlama üzerine olan sorular. Yani şey sorular değil. Hadi eskiden YKS soruları, YGS soruları ya da ÖSS soruları şöyleydi. Genel bir soru tarzı vardı. O soru tarzı üzerine sorular soruluyor ve bitiyordu. Ama şu an daha çok böyle ALES gibi hem düşündüren hem mantığa uyduran sorular. Ya da şöyle söyleyeyim, okuduğunu anlama üzerine, düşünme üzerine olan sorular. O yüzden eğer herhangi bir sınav fark etmiyor bence. YKS, LGS, İşte ÖSYM'nin diğer sınavları, yani bence bir farkı yok. Şu anki bütün genel matematik soruları eski tip sorulardan çıkıp daha çok yeni tip okuduğunu anlama üzerine olan sorularla kurulu. O yüzden eğer ki sınava hazırlanıyorsanız yapacağınız ilk şey kesinlikle düzenli kitap okumak. Yani günde yarım saatinizi kitap okumaya ayırabilirsiniz. Çünkü şu an anlama, idrak üzerine olan sorularla karşı karşıyasınız. Böyle. <clears throat> Bu arada okuldan aslında Erdemli'ye gitme sebeplerimizden biri de şeydi. Bugün Gürkan'ın okuldaki arkadaşlarıyla gün grubundayım ben. Ve onların gün sırası bende. O yüzden kuyumcudan bir şeyler almam gerekiyordu. Onun için gitmiştik ama bileğim çok ince olduğu için <laughs> bileğime göre olmadı. Çarşamba günü yeniden gideceğiz. Gitmeden alacağız. Yavaş yavaş artık Bursa'ya dönme şey yapıyoruz. Son neredeyse bir haftamız kaldı. Bir hafta sonra artık Bursa'dayız. Tara hadi bakalım. <laughs> Oh, acıdı kulağım. Yavaş ama yavaş. <laughs> Bu tarafımı tara. Yavaş. Bu tarafımdan tara. Hı. <laughs> Ne yapıyorsun? Sen şu an ne yapıyorsun anne? Bir söyler misin bana? <laughs> Diğer bir günden selamlar. Şimdi Egecik geldi, saçlarımı taradı ama kulağımı acıttı. <laughs> Bir önceki vlogda sanırım şey demiştim. Keçi boynuz ağacını göstereyim demiştim. Unuttum, şimdi onu göstereyim. Ege tavuk aramaya gitti. <laughs> Terliklerini giy. Baba tavuk. <laughs> Şimdi ağacı göstereceğim. Meyvelerini de göstereceğim. Bizim buradaki bu yenmiyor. Daha çok işte kozmetik için gidiyor. Ama yine de ağacını göstereyim şöyle hemen üzerimizde. Şöyle şunlar meyveleri Temmuz'un sonunda Ağustos'ta toplanıyor. Buraya gelenler çok merak edip tadına falan da bakıyorlar. Pekmezi oluyor, çok lezzetli ama pekmezi bundan olmuyor. Aşılı ağaçtan oluyor. <laughs> Ege tavuk arıyor hala. <laughs> Bunlar çok kuru ve hiç de lezzetli değiller. Hatta yiyenler güzel olduğunu söylüyor ama bence hiç değil.
Keçi boynuzu, harnıp deniyor. Biz keçi boynuzu diyoruz. Eskiden evin önünde muz ağacı falan da vardı. İşte birkaç tane dut ağacı falan da vardı ama hepsi <laughs> hala tavuk peşinde. Hepsi gitti şimdi. Bir tane nar ağacı var, onu göstereceğim. Onu da göstereyim. Bu da nar ağacımız. Gitmeden şunlardan bir tanesini kesmeyi düşünüyorum. Bakalım tadı nasıl. Olmamıştır ama yine de. Bir pazar gününden herkese günaydın. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi denize gideceğiz. Üzerimi giyindim. Telefonu götürüp götürmeme konusunda kararsızım. Götürürsem zaten çekeceğim. Bugün pazar olduğu için çok kalabalık olur deniz. Telefonu da birilerine emanet etmem gerekiyor. Ver, geri al falan. O beni biraz yorduğu için. Bilmiyorum götürüp götürmeme konusunda. Ama bugün başlasın. Benimkiler yüzüyor, ben oturdum şimdi sandalyeye. Denizden geldik. Kahvemi içtim. Banyomuzu yaptık. Şimdi yiyeceğiz. Makarna yapıyorum. Şimdi makarnayı ocağa koydum. Makarna olurken hemen bir çarşafları çıkaracağım. Gitmemiz az kaldı. Tekrar bir tur daha yıkansın. Sonra biz gittikten sonra annem yıkar zaten.
Bizim için.